Arkadaşlar, Red Ball dört serimizden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar bu arada. Hadi bu sefer de kaldığımız yerden devam edelim mi, baştan mı? Bence kaldığımız yerden. Herkes öyle düşünüyor. Tamam. Bu bölümlerde unutanlar yorumlara yazsın. Ay bu seviye değildi arkadaşlar. Çok pardon. Önce dokuzdan başlıyoruz. Hepsini ölmesem hep hepsinde olma, ölmesem ne olur söyleyeyim mi? Bir dahaki video. Arkadaşlar bu arada da on beş abone, yani on beş de demeyelim de on abone olduğumda on abone olduğumda yeni rap şarkım çıkacak. Rap şarkıma girmeyi unutmayın. Gelmeyi yani. Tamam, bu kadar. Yeter. Arkadaşlar bir şey daha ha, unuttum. Benim en son videom neydi? Yorumları, yorumlar yok ama ablamın kanalında yazabilirsiniz. Üf. Tamam bak. Yes. Ama üç hakkım kaldı, yapamam. Burada hiç ölmezsem yapabilirim belki. Ama belki. Hepsinde ölmesem çok iyi olur. Ben hepsini öldürürüm ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, öldürürüm arkadaşlar. Ya da sıkıntı var, baştan başlayalım. Arkadaşlar hepsini full bitirmek zorunda değilim. Söyleyeyim.
Karateci Mehmet. Arkadaşlar başta. Karateci Mehmet karatecileri dövecek. Döverler. Öf, baştan hep baştan yapacağım. Ama canım o kadar da değil. Arkadaşlar bu video biraz olduysa bir şey diyemiyorum. Arkadaşlar ölüyor. Ama vallahi billahi yeter. Değil mi arkadaşlar? Onlar da hop. Galiba öldüreceğim. Oh be. Sonunda. Burası azıcık sıkıntı gibi. Orayı aç. Oh be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yok yirmi beş mi yirmi beş. Dörtleri gördünüz mü? Baba sözünü tutar.
Hadi be. Ya. Düz giderken öldü. Uf arkadaşlar ya. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Bu benim noobluğum. Yani bir şey olmaz. Yani iyileşince geçer de. Arkadaşlar sizin için için o kadar çabalıyoruz, çabalıyoruz ama siz en fazla beş tane like atıyorsunuz. Küste, küserim sizler. Hadi bunun yorumlarını yazın. Bunun yorumlarını yazın. Bunun yorumlarını yazın. Bunun yorumlarını yazın. Bunun da yorumlarını yazın. Bunun da, bunun da, bunun da. Bunun da, bunun da, bunun da. Bunun adını ben biliyorum ama kimse... Arkadaşlar bu ne işe yarıyormuş? Hiç merak, çok merak ettim. Oo. Vay vay vay. Herhalde ben bunu aldım. Aldım mı ben bunu? He. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Bay bay.